Minecraft seedleri gerçekten doğal yollardan mı oluşuyor yoksa oyuna müdahale eden korkunç efsaneler gerçek mi? Bugün bunları test edeceğiz. Daha fazla bu tarz içerik için aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yeni video attığımda ilk siz haberdar olursunuz. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan bir like atabilirsiniz. İyi seyirler. İlk seedimizde karşınızdayız. Şu anda birinci seed olarak şuraya dünya kısmına giriyorum ve dünya oluşturucusuna bak, çok basit bir seed. Normalde seedler nedir? Böyle bir sürü saçma saçma sayılar, başında eksi olur, artı olur. Çok basit. bir dokuz dokuz. Bitti, bu kadar. Oluşturuyorum.
Mesela bunda gizemli bir şey olmama ihtimali sıfır falan ya. Hoş buldum bu arada.
Sana yüz...
Videoya zorla girdim, fark ettim onu.
<laughs> Hoş geldin.
<laughs> Hiç kimse beni davet etmedi.
yüz doksan dokuz. Gel bakalım nasıl bir seedmiş. Şimdi bunda bir de koordinatımız var sanırım. Biz bir koordinatı da alalım şöyle. Senin de gelmeni bekliyorum.
Bir şey diyeceğim. Şu anda benim fotoğrafımı gösterebilir misin? Şu şekilde bekledim ben.
Senin fotoğrafını mı? Hangi fotoğrafını?
Nasıl söylerim? Discord yasak.
O kelimeyi kullanmadan söyle.
Tamam, ben, ben şu an seni şeyle bekledim. Ben sana şimdi fotoğrafı attım. Telefonla o senin telefonuna geliyor. Sen onu ekrana koyarsın, tamam mı? Aynı bu şekilde bekledim.
Tamam. Hazırsan şimdi koordinata gidiyoruz. Bu seed'de ne var bilmiyorum. Ha, bu seed şeydi, tam hatırladım şimdi. Kanka bu seed ne biliyor musun? Sen lisedesin ya da ortaokuldasın, sınıftasın.
Hı hı.
Hoşlandığın bir kız var. O da Minecraft oynuyor, tamam mı? Ve sen onu etkilemek için bir Minecraft seed'i buldun.
Tamam.
Ona çıkma teklifi edeceksin ama yani kabul etmesi için öyle bir seed lazım ki gerçekten onu etkilemesi lazım. Şimdi o seed'deyiz ve koordinata gidiyoruz. Hazır mısın?
Dur. Şurada sanırım.
Hayır değil. No. <laughs> Bunu nereden buldun ya?
Tam burada, tam burada teklif ederdim. Şu seslerle katlanamayıp kabul ederdi. Etmesin var ya, şunu yapardım.
Ben kabul etmezdim. <laughs>
<laughs>
Gel gel gel. Şimdi burası neymiş? Oo! Bu ne? Oo! Oğlum!
Oğlum sesim yankı yapıyor.
Bir dakika.
Ya, ya, ya.
<laughs> Hayır, yapma yapmıyor. Sen yaptın onu.
Burada şey mi yapacağız peki?
Ney?
Evet, tek blok artık ama skyblock.
Harbi Skyblock mu oynayacaksın kızla ya?
Buraya bir cobblestone generator.
Ama bir şey değil mi? Çok havalı duruyor. Bir dakika. Burayı daha havalı bir hale getireceğim şimdi. Hazır mısın?
Dur! Daha havalı bir şey var. Ben buradan atlayacağım. Game mode'da olmayacağım. Sen de aşağıda duracaksın, tamam mı? Şu gri küller var ya, ben suya atlayacağım.
Tamam.
Orada çıkma teklifi edeceksin. Ben kızım, tamam mı şu an? Şu an kızım. Kız olarak gör beni.
Hı hı.
Sen aşağı indin. Çıkma teklifi ettin. Ben suya atladım. Eğer kabul etmezsen bana yumruğu koy. Beni o killerde öldür, suya düşmeyeyim, tamam mı?
Tamam, hayatta kalma modunda mı atlayacaksın?
Evet. Ama önce sen atlayacaksın.
Tamam. Tamam, önce ben iniyorum şuradan. Tamam, bu suya atlayacaksın değil mi? Benimle çıkar mısın?
Ee, bir düşüneyim. Hayır! Eşeleşek! Siz de böyle şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar gayet doğal şeyler.
O zaman hazırsanız arkadaşlar, madem çıkma teklifinin kabul edilmesini istiyorsunuz. Bakın seed çok güzel. Seed çok güzel, lafım yok. Ama şimdi daha iyi bir hale getireceğim. Hazır mısınız? İzleyin. Parmağımı şıklatıyorum.
Oo, işte bak şu an kabul etmemesine imkan yok ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Eğer çıkma teklifinizin kabul olmasını istiyorsanız böyle yapacaksınız ama sakın sünger koymayın.
Ne yaptın lan? Peki bu burası niye yanıyor? Bak burası da benim gönlüm gibi yanıyor falan filan. Kızlar böyle şeyler söyler de ben ben çok ilgilenmem.
Oo!
Ben şununla ilgilenirim.
<laughs> Daha havalı bir söz söyle. Bak teklifi kabul olması lazım. Şu an izleyicilerimize hayati bir teklif veriyoruz. Belki ileride evlenecekleri kadın olacak bu.
Mesela şöyle de yapabilirsin. Mesela dostlar <laughs> buraya şimdi zombi yazdı, tamam mı? Sevgiliniz kadına saldırıyor.
Sevgili kadına mı saldırıyor?
Çıktığınız kadına bak bu öldür etkile işte. Sonra da ki lan burası yanmıyor. Yanan benim içimde falan işte oğlum. Daha ne diyeyim ben sana ya?
Arkadaşlar siz taktiği aldınız, ben hiçbir şey demiyorum. Bu arada bu seed'e puanın kaçtı?
Nereye kaçtı oğlum? <laughs> Ben sana diyorum videolarda olsun.
Sonra diyorsunuz ki pembe kedi videolarda neden osuruyor? Bu espriye nasıl osurmayayım değil mi?
Kaç vereyim lan buraya?
on üzerinden bir puan ver.
on bir.
Hop, sıradaki seed'imize geçtik. Ne yapıyorsun sen o lamayla?
Bu bir lama değil. Bu bir Osman'ın kuzeni. Bugün Seed'i bana değil, ona beğendirmen lazım. Bu adamın beğenmesi lazım Seed'i, tamam mı?
E bu adamı <laughs> başkan mı?
Çok önemli bir adam, başkandır.
Nasıl yani?
Lama diyarında başkandır bu adam. Hatta şöyle söyleyeyim bak, izle şimdi. Hazır mısın?
Hazırım.
Şunu bir içeyim. Bak şimdi. Görüyor musun? X P'ler adama gitmiyor. Niye?
Niye?
Sınırsız seviye. Öyle bir adam. Şu an bu adam dese ki Minecraft kapatılsın, yasaklanır bu böyle.
Oğlum!
Ba- mükemmel bir adam ya. Çok büyük bir adam bu böyle.
<laughs> Ne adam oğlum böyle? <laughs> Tamam o zaman buna beğendireceğiz.
Tamam, bu adamı aynen memnun ettireceksin. Tükürmeyecek sana.
O zaman
Tükürürse vurduğunda bitmiştir.
hazırsan ışınlanıyoruz.
Tamam sen git, ben alıp geliyorum bunu.
De Aa! Ne oldu, nereye geldim? Oha bu ne?
Başkan, başkan nerede?
Başka?
Lan o adam başına bir şey gelmesin ha. Vallahi sunucumuzu kapatırlar, patlatırlar.
Bir şey gelme. Şurada lan, şurada gördüm ben, gördüm gördüm.
Hani?
Burada.
Ha tamam oğlum, bu adamın başına sakın bir şey gelmesin bak. Vallahi bizi mahvederler ha.
<laughs> Tamam.
İyi adam iyi.
Peki bu seed'in olayı ne tam olarak? Şöyle bir göl var. Koskocaman bir göl var şöyle ağaçların ortasında. Hatta biraz daha ben çanklarımı açacağım.
Lan bildim bildim. Bu Minecraft'ın ilk <laughs> biyomu.
Ne? <laughs> Oğlum yalnız bir şey diyeyim mi? Shader'la çok güzel gözüküyor da seed'in olayı. Dur bir dakika.
Delik var.
Bence denizin içinde bir şey var. Şöyle kendime bir efekt vereyim. Denizin içine giriyorum. Bakalım ne varmış denizin içinde.
Buldum buldum, gel buraya.
A. A. Bu ne oğlum?
Ne, ben göremiyorum hiçbir şey.
Dur bir dakika, shader'ı kapatmam lazım bunu görmek için. Bu ne? Oha, bir dakika bu ne? Sadece çok aşağı. Aa! Dur sana da vereceğim bu efekti. Acil bunu görmen lazım. Bu seed'de garip bir şey var. Görüyor musun şu an?
Aa burada elmas var lan.
Tam benim baktığım açıdan bakarsan değişik şekiller göreceksin ama bir şeye benzetemedim.
Sen neredesin ki?
Niye böyle bir şey var?
Ha gel gel. Ben... Aa!
Elmas var şurada bir tane.
Evet o elmasın oraya gel.
Aa bir dakika, bu bloklar ne lan?
Bu, bu seed'in gizemini görmek istiyor musun?
Hayır hayır. Göreyim nerede?
Gel buraya. Hazır mısın? Dönüyorum. Seed'in gizemini göreceksin.
Göster bakayım.
Niye böyle bir şey yaptın?
<laughs> Ne bileyim, yaparım öyle.
<laughs>
Ama bir şey değil mi? Çok elmaslı bir yer. Bak sayalım mı seninle? Bir.
Sayalım hadi. Bir. Aa!
Bir tane burada var.
Kanka oğlum bir dakika, bir yer buldun.
Ha, nasıl buldum ya?
O burası ne lan? Burada da elmas var bu arada. Oha.
Yukarıda da elmas vardı beş altı tane.
Yaz bu lava havuzu niye burada oğlum? Çok garip bir seed. Şu obsidyenler niye böyle?
Yerler full obsidian. Aa bu ne?
İşte bunları sordum ben. Bunlar ne hiç anlamadım. Bunlar normalde denizin içinde olmaması gereken bir blok.
Oğlum yoksa burada Herobrine mi var lan? Annem kızıyor modlarda oynamama.
Herobrine mı?
Evet.
Aa!
Abi elmas o.
O neydi? Şurada bir şey vardı.
Ben de kulağıma bir şey, bir şey kulağıma şunu yaptı. Aa, pardon, mikrofona vurdum.
Şurada bir şey vardı. Gördün mü onu? Oha bir dakika. Sana yemin ederim burada bir şey gördüm.
Oradan da nah çıkmasın ya.
Ya bilmiyorum da gerçekten korkunçtu bu arada. Bu seed'i terk etmemiz lazım. Çok acil.
Dur, son bir şey.
Ah lama lama.
Başkanın burada gelip bizzat incelemesi lazım. De nasıl getireceğiz onu?
Evet de bakayım bir. Ah buranın içinde su yok, tamam. Başkanı buraya ışınlıyorum. Kod herhalde doğru olacaktır. Tamam.
Ne elmaslar oğlum ya. Yuh. Lan bu başkan değil.
Başkan oğlum.
Lan bu rengi ne bu adamın?
La adamı güneşin altında bıraktık. Tabii kararacak.
Başkanım ne konuşuyorsunuz? Konu... <laughs> Başkan <laughs> sen sus.
Başkan.
<laughs> Kes burayı, öldürürüm seni.
<laughs> Ne tehdide bak.
Başkan ne düşünüyorsunuz? Aa!
Tükürdü mü?
Vallahi bu dünyayı o açtı, ben açmadım. Aa, X P de alıyor oğlum bu adam. Bu başkan değil değil mi?
Sıradaki seed'imize geçiyoruz. Şimdi burada gözünüzün önünde dünyayı oluşturacağım. Çünkü bu seed hakkında söylenen şey, bu seed'de dünyanın sonu varmış.
Nasıl?
Kırmızı burun da geldi. Şimdi hazırsanız dünyanın sonu denilen o yere ışınlanacağız. Hazır mısın? Ne oluyor oğlum?
Tamam ben zırhlarımı çekeyim de.
Yani deri zırh mı cidden dünyanın sonundan seni koruyacak?
Evet. Sen deriyi çok küçümsüyorsun ha. Sen sanıyor musun ki inekler dünyada yok oluyor? İnekler olmuyor yok. İnekler hep var. <laughs> Önemli, önemli bir şey. Sen bunu anlamadın da beş yıl sonra ya görürsün lan, ben ölmeyeceğim bu dünyanın sonunda.
Gittim. Tamam, o neresi? Dünyanın sonu bir denizden oluşmuyor değil mi? Etrafta garip bir şey gör... Aa! Burada bir şeyler... Oo! Kanka, kanka bu ne?
Bu bir dünyanın sonu mudur?
Tam benim olduğum yerden bakarsan çok garip bir şey görüyorsun bu arada. Oha! Sanki bir şeyin ağzı gibi. Bu ne oğlum? Şurada bir buz kütlesi var.
Neyin ağzı?
Bir canavarın ağzı gibi böyle. Bak şurada dişlerini görüyorsun sivri sivri. Çok garip. Bir dakika bir şey. Lan burada bir köylü suratı mı var? Lan bu burnu.
Nasıl?
Bu burnu yemin ederim burnu. Bak bak bak. Köylüye benziyor bu.
Hmm.
<laughs> Peki burası bir canavarın ağzına benzemiyor mu?
Oğlum yine yanıyor. Niye bu seedler yanıyor lan?
Harbiden ha. Bak şurada bir tane giriş var bu arada. Dünyanın sonu dedikleri yer burası olması lazım. Bak burada bir tane giriş var. Mağaraya giriş. Buradan ne oluyor? Oha oğlum bu nasıl bir mağara böyle? Bir dakika, mağarada böyle şeyler var mı? Olması lazım gerçi ya. Bunlar normaldir değil mi?
Bakayım bir. Şu normal değildir mesela.
Kanka bu normalde ama bu kadar uzun olmuyor sanki. Aa.
Şurada bir şey uçuyor.
Aa. Oğlum portal sandım, çok korktum. Ordunun olduğu yere gidiyor. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Bir şey olursa, korkunç bir şey görürsek direkt patlatıp dünyayı kapatıyoruz.
Tamam.
Bu ne?
Bu kim?
Bu ne oğlum?
Anlamadım, kim bu? <laughs> Ne oluyor oğlum? Lan zombiler.
Manyak mısın? Köylü geldi önümüze.
Kanka bu seed gerçek değil. Ben çıkıyorum buradan. Ben çıkıyorum, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Aa.
Sen nasıl öldün? <laughs> Ne oluyor oğlum? Alo?
Eee.
Ya oğlum yeter. Yapma şunu artık, gözünü seveyim, yapma yeter ya. Arkadaşlar hepsini size yapıyor. Bu yorumlarda kırmızı buruna siz de nah yazıyorsunuz, tamam mı? Ona iade ediyorsunuz geri.
Hayır.
Nah kırmızı burun, nah.
Hayır. Sensin lan.
Sensin nah. Arkadaşlar tam yeni C D'mize geçecektim ki burada bir şey fark ettim. Bakalım siz fark edebilecek misiniz? Size süre veriyorum. Evet, fark etmediyseniz söyleyeyim. Minecraft yazısının altında korkunç yazıyor. Kanka bu normal mi?
Bence anormal.
Minecraft'ın sağ altında bir yazılar yazar ya, şu an scary yazıyor. Acaba bu seedlerle ilgili bir şey mi? Neyse hemen şuradan dördüncü seed'imizi, kodumuzu da girdik.
Olabilir.
Şimdi bakalım dördüncü seed'imizde bu arada daha değişik bir şey var. Bu seed'i birisi arkadaşından yüz dolara satın almış. Bildiğin yüz dolar.
Nasıl?
Basbaya. Bu seed yüz dolarlık bir seedmiş, öyle pahalı, değerli bir seedmiş. Bakalım neden bu kadar değerli, onu öğreneceğiz. Bu arada ee, oyuna burada başlamamız normal mi?
Oğlum hayır, böyle bir şey olmaz ama üstümüz boş.
Aa, üstümüz açık. Bir dakika. Aa, ne düştü?
Evet ama bir dakika dur dur dur.
Bunlar ne oğlum? Bir şeyler düşüyor. Kanka.
Buğday falan düşüyor. Ama ses yapıyorlar.
Aa, su geliyor. Warden çıkmaz değil mi?
Bir dakika dur. Hemen hızlıca bir chest bulabilirsek çok hızlı gelişiriz bu arada oyunun başında.
Oyunun başı için çok tehlikeli ama bir yandan da iyi bir seed. Ama bu seed'in sadece tek olayı bu değil. Şimdi hazır mısın? Gel yanıma.
Bir dakika chestleri alıyorum oğlum. Enayi miyim bunları almayacağım böyle ya.
<laughs> Tamam, sen chestleri al.
Dur bakacağım.
Ben şöyle bir çıkıyorum. Burada bir tane gerçekten çok güzel bir mağara var yine. Şu maden en sevdiğim madenlerden bir tanesi. Onun dışında etrafta garip bir şey. Bakalım fark edebilecek miyiz? Tam şurada dikitler var. Burada bir göz tarzı bir şey var ama tam emin olamadım. <gasps> Ne?
Ne oldu?
Kanka aşağısı antik şehir, en korkunç yapı.
Ne?
Yukarısı en korkunç biyomlardan bir tanesi. Pale Garden'dayız şu an.
Oha! Oha! Neyse Allah'tan şuyum var.
O bir dakika. O ne?
Şöyle bir şey.
Ya bunu nereden buldum? Bir de kaybolma laneti var ya.
Anahtarı sandıkları
Oğlum bir şey diyeceğim. En korkunç seedlerden bir tanesi olabilir mi? Zaten Minecraft'ın giriş ekranında korkunç yazıyordu. Bir dakika, bununla alakası olabilir. O zaman hemen şöyle yapıyoruz. Gece yapıyoruz. Bakalım gelecekler mi? Ses duyabiliyor musun bu arada etrafta?
gıcırtı duyuyorum.
Yemin et.
Evet.
Nerede şu an acaba?
Burada burada gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tam burada.
Bakayım.
Eee.
Yeter be. <laughs> Yeter be. Gerçekten yeter ya.
<laughs> Düşme oğlum.
üç oldu. üç üç. Vallahi düş. Aa, o ses neydi?
Ben de duydum da nereden geldi ki? Şuradan gelmiş olabilir.
Aa, hayır, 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 hayır.
Ulan yaşasaydın çok havalı olurdu ya.
<laughs>
Dur dur dur. Altımda! Altımda!
Dur geliyorum.
Burada vallahi anahtar değil, gel.
Bakıyorum. Aa. Abi bir şey yapmıyor değil mi? Geliyor geliyor geliyor. Kanka kaç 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 kaç.
Annemi çağır. Annemi çağır, altıma çişledim.
<laughs> Hayır hayır hayır. Ah şurada tam buldum buldum. Geliyor geliyor geliyor. Oğlum bu ne korkunç bir seed. Bak yukarı çıksanız burada bu gıcırdayanla karşılaşıyorsunuz ve aşağı atlarsanız da Warden'la karşılaşıyorsunuz. Ne saçma bir yer oğlum bu.
Yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Şurada bir şalter var. Çeksem ne olur?
Açtı. Kapıyı açtın.
Işık yandı. Kapı mı?
Çok garip şeyler var.
Sandık mı var?
Çok garip şeyler var. Bu ne? Bu kitap ne?
Oğlum!
Ne oldu?
Bu seed'deki en korkunç şeyi gerçekten buldum. Bir kitap yerde buldum.
Ne yazıyor lan içinde?
Bunu vermeli miyim bilmiyorum.
Kanka söylesene ne yazıyor? Ne yazabilir en fazla?
Söyleyemem, söyleyemem. Ortam müsait değil. Eve gelirler. Al bunu sen oku.
Ver ver ver.
Ben gidiyorum buradan.
Lan ne yazıyor? Sıradaki seed'imize geçtik. Bu sefer karlı bir biyomdayız. Ne haber? <laughs> Oha çok havalıydı lan. Oha elindeki sanki bir lamba da yakıp söndürüyormuşsun gibi.
Evet arkadaşlar, eğer bunu bir lambaya benzettiyseniz şu anda videoya like atmanın tam sırası. Videoya like atıyorsunuz ve yorumlara da korkunç seedler yazıyorsunuz. Hadi bakalım.
<laughs> Tamam. Şimdi hazırsan koordinatımıza gidiyoruz. Bu seferki seed'imizde kar biyomundayız ve bu seed'de ne oldu?
Ah dur. Şurada bir şey.
Nerede?
Şurada. Çok yalnız bir ev.
Evet, bu seed'in olayını buldun. Tebrikler.
Gerçekten mi? Bu muydu?
Evet, dünyanın en yalnız iglosu ya da dünyanın en yalnız evi de diyebiliriz.
Aga.
Bak bu hiçliğin ortasında tek başına bir iglo burada bekliyor. Peki oğlum bir şey diyeceğim.
Ben burayı patlatırım aga.
Uzaktan çok güzel gözüküyor bu arada.
Aa bir şey diyeceğim. Bu gerçek mi?
Nasıl?
Bak ben halıları kırdım sadece. Redstone olması normal mi? Redstone torch.
O ne?
Yemin ederim Kur'an çarpsın ben koymadım onu oraya. Hatta alayım bak.
Arkadaşlar.
Bak başarımı elde ettim. Bak.
Aa evet, sağ üstten geliyor. Oha.
F'ye basınca da gözüküyor.
Arkadaşlar bu normalde burada var mı bu arada? Bunu yorumlara yazar mısınız? Çok merak ettim şu an.
Ben bilmiyorum. Bilmediğim ben söylüyorum.
Ben de bilmiyorum bu arada. Bu normal olmayabilir de gerçekten çok yalnız bir iglo lan. Etrafına bak. Bir de tam buz gölünün ortasında. Aga.
Çok üzücü.
Na, ne yapıyorsun?
Kalbim dayanmıyor.
Na
Lan!
<laughs> Patlatmana izin vermem.
Patlatacağım.
Hayır. Bu ev patlamayacak. Lan ev nerede?
<laughs> Yalnızlıktan kurtuldu. Bir dakika bir dakika, evin nerede olduğunu biliyorum, gel.
Hayır ya.
<laughs>
Hayır istemiyorum ya. Al işte evin sahibini sinirlendirdin.
Oh.
Nereye gidiyor acaba?
Aa bir dakika oğlum. Bu seed'de böyle bir şey mi varmış?
Ne bu?
Burada burada nefes alınıyor ve içeri bak sadece.
Sıradaki C D'mize geçtik. Bu seferki C D'mizde böyle değişik bir ada tarzı bir yerdeyiz. Şimdi etrafta kanka korkunç bir yüz bulmaya çalışacağız. Korkunç bir yüz.
Buldum.
Nerede? Ya
<laughs> Bakayım bir.
Tamam, etrafa bakalım gerçekten. Oha, dağ çok güzel gözüküyor. Yani bu dağda da olabilir bu arada, bakayım şöyle bir dağ. Yani bu dağda yok, evet. Ya şu tarafına bakarsak belki bu tarafında olabilir. Allah Allah.
Ben buldum sanırım.
Nerede buldun? O.
Ne bileyim, bu değil mi?
Bir dakika. Buldum kanka.
Sen mi buldun, ben mi buldum?
Bir dakika, sende de mi var? Önce seninkine gelip bakacağım. Benimki çok basit bir yerde çünkü. Hangisi?
Şu bak, ağzı gözleri var. Benim olduğum yerden bak.
Biraz değişik bir yüz. Evet, küçük bir yüz ama tam olarak böyle değil. Benim bulduğuma bakalım bir de. Belki benim bulduğumdur. Gel bakayım, sanki bu daha çok bir yüze benziyor gibi ama emin olamadım.
Bakayım.
Bu ne oğlum? Yok kanka, bu gerçekten bir yüz bu arada. Tam benim olduğum yerden bak. Oha.
Lan Metin abi.
Hey, Metin abi falan değil bu adam.
Çok benziyor.
<laughs> Hayır, hiç benzemiyor. Daha çok şeye benziyor bu. Bir tane korku modundaki bir yaratığa benziyor da adını unuttum ama oha. Şurada birkaç tane delik var. Oğlum bir dakika, birden fazla yüz mü var ve ben doğru şeye mi bakıyorum acaba? Şöyle bir ışın...
Lan YouTuber şansı.
Aa, kanka.
Ne?
Asıl yüzü buldum oğlum, buradaymış. Oha.
Oha.
Oğlum kaç tane yüz var?
Bu ne oğlum? Onu bilmem de daha demek ki yüzün yanında direkt köy vardı.
Şaka yapıyorsun. Zamanını değiştirip bakacağım, sonra ona gelip bakacağım. Oha, bu ne arkadaşlar, şuna bakın. Tam bu harbiden yüz de burada birden fazla yüz var ve içeride parlayan bir şeyler var. Evet, bu bayağı korkunç bu arada. Akşam olduğu zaman çok korkunç oldu. Ama evet, yüzü bulmayı başardık. Şimdi o YouTuber şansını çok merak ettim. Yine nerede köyü var? Ne oluyor?
Daha demek ki yüzün orada. Buraya lav koysak dışarıdan nasıl gözükür diyecektim ya.
Aa, harbi lan. Buna daha sonra bakacağız. O lavların hepsi aksın. O zaman bakacağız. Şimdi asıl yer neresiydi? Köy nerede?
Şurada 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 gel gel gel. Fena YouTuber şansı ama hazır mısın?
Ya.
<laughs>
<laughs> Tamam o zaman bir saniye, gel buraya, yanıma gel. Evet arkadaşlar, bugün dünyanın en korkunç sesi videosuna geldik. Yanımızda pembe kedi var. Aa köy, hadi gidelim.
Niye vurdun?
Hadi gidelim. <laughs> Aa köy varmış arkadaşlar. Bakalım bu demircide neler varmış. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada korkunç sessiz dünya yazmayı unutmayın. Aa oha kanka, çok iyiyiz lan. Gel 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 gel.
Oğlum oğlum eksik bir şey var. Niye demir vermişler? Elmas pantolon yok muymuş?
Hayır hayır, şunu vermeleri lazımdı, bekle.
<laughs> Allah'ın belası bir şey ya. Gel buraya. <laughs>
Lan üç tane taş kazmadın. O zaman videoyu bitirmeden önce şu son şaheserimize bakalım. Hazır mısın? Oluyor.
Senin bakacağın şaheser burada bak şimdi. Ne yap biliyor musun? Hazır mısın gizeme? Buraya dikkatli bakmanı istiyorum, tamam mı?
Tamam, bakıyorum.
Dikkatli bak. üç saniye içerisinde elimi şıklatacağım ve oraya bakmaya devam et.
Tamam.
üç, iki. Bunu nasıl yaptığımı asla söylemeyeceğim.
<laughs> Ya nasıl yapıyorsun oğlum? Son şahesere de bakıyorum. Oha. Kanka bu inanılmaz bir şey. Aa o ne lan?